Son dönemin dünyada en çok dinlenen şarkısı. Ben de bayıla bayıla izledim. Kızımla yüz kere izledim. Hastasıyız. Canlı performanslarını da izlemek çok istiyorum. Demon Hunters müthiş bir e, animasyon ve onun müzikleri de bambaşka güzel. Yani bence e, herhalde Kore endüstrisinin yaptığı en muhteşem işlerden biri.
Put these pat,
Mesela P, E açışı, nefes kullanışı mükemmel. Bakın.
put these patterns,
Put this. P. Önce havayı üfleyip alması mükemmel. En sevdiğim şan teknikleri bunlar işte benim. Yayın başında dedim ya sert kullanma. Yok hayır. Tavana. Ha, sonra tamla. P, P, Tarkan'dır. Ha gibi.
put these patterns all in the past.
Mükemmel.
I was a ghost, I was alone. 두어진,
Koyu bir renk değil mi girişte?
두어진
Altyapıda vokaller geliyor.
이 속에
R'ye iniyor.
given the
Ama parça öyle bir yere gidiyor ki. Kafa sesleriyle girdi.
I'm shining like I'm gonna be.
Kafa sesleri devam.
We we
Ne ne ne. Tam sesler. Back vokaller.
going.
Woo! Şarkı nefis ya. Bu mesela ana söyleyen sesin rengi ne kadar koyu değil mi? Hiç soprano gibi gözükmüyor işte. Tam dramatik renkler. Ah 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 bela gibi. Ama canlı okuyup okumadığını bilmiyorsun. Kaç tane ses var ben ayıramıyorum. Mesela bak o en tiz sesler kesinlikle canlı değil. O zaman bunu kim okumuş abi? Bu demek ki o zaman canlı değilmiş. Değil mi? Bu sanki şey gibi. E, A I gibi geldi zaten bu filmde. Ama bu parça yıllarca dinlenecek, göreceksin Özgür.